Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu, Yunanistan'dan sesleniyorum. Atina'da değilim, Patra'dayım. Kameramanımız yeni bir müşterimiz. Biraz önce dedi ki sanki seni senelerdir izliyor, tanıyormuşum gibi. Videolar çok fazla. Elimden geldiği kadar fazla video çekmeye çalışıyorum. Şu anda münferit, dubleks bir binadayız. Büyük bir ev burası. Otoparkı var aşağıda. En üst katındayız. Nefes nefese kalmayalım diye. Biraz evi dolaşalım, gelin. Burası bir yatak odası. Kare olsaydı daha iyi olurdu. Ama değil. Dolapları yeni, hep yeni. Yeni yapılmış. İnşaat iznini 2005'te yaptılar. Bitirene kadar zaman geçmiş. Hiç kimse oturmadı burada. Yeni. Toplam aşağıda bir giriş bölümü var. Orada otopark var. Orası 75 metrekare. Birinci daire 75, 75, 150, aşağısı otoparkıyla birlikte ki orada bir bölüm var. Orası oda olarak kapanabilir. O da bir metrekare yapıyor. Gelin. Fiyatını şimdiden söyleyeyim. 290 bin euro. Gelin. Burası odanın bir balkonu. Çok fazla oda var. Gelin. Burası ufak bir banyo. Üst kattayız şu anda. Banyosu. Kameraman iyi. Burası banyo. Gayet büyük. Jacuzzi de var. Ben jacuzziyi çok sevmiyorum çünkü çok bakım gerektiriyor. Yok, zor iş. Jacuzzi zor iş. Güzel duyuluyor. Çok marketing ama burası başka bir oda. Burada bir balkon var. Diğer oda da buraya çıkıyor zaten. Gelin. Biraz önce gördüğümüz oda bu. Burada 1, 2, 3 tane oda var. 2 tane de banyo var. Kiralanırsa ne kadar alır? 1000-1200 civarı alır. Yeni. Merdivenlerden aşağı inelim. Dikkat et. Burası oturma odası. Burada bir ziyaretçi banyosu var. Bir mutfak. Burada da bir balkon daha var. Çok cici bir ev. Gelin aşağı inelim. Öteki balkonu görelim, pardon. Şimdi burada iki tane böyle bina var. Bir tanesi de yanı. Yanda buranın ikizi. Gelin aşağı iniyoruz. Giriş ve otopark kısmı. Bütün bu ev 290 bin euro.
Burası garaj kısmı. Şuradan garaj kapısı var. Buradan açılıyor. Eğer tek araçlık kullanılırsa şurası kapanabilir ve burası bir playroom olabilir, bir ofis olabilir, her türlü şey olabilir. Şurada çamaşır makinesi için tesisat bırakmışlar. Durum bu. Burası kale bölgesi, Patra'nın kale bölgesi. Merkeze yürüyerek 8 dakika uzakta. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.